Hocam on dört yaşındayım. Saçımın yarısından fazlası beyaz. Nasıl geçirebilirim? Kürünüz var mı?
Ha, şimdi şöyle, bu ani saçı bir gecede ağarmış oluyor mesela, değil mi? Öyleler de var.
Evet hocam.
Bu ani bir üzüntüden olabilir. İşte on dört yaşında acaba ne gibi bir sorunu var da on dört, bunlar sıra dışı şeyler. Yani bunun bir doktorla konuşması lazım, bir psikiyatri uzmanıyla veya bir psikologla. Yarısından fazlası beyaz. Ha şu da olabilir. Şimdi telefona çıksa, vallahi hocam benim hiçbir derdim, sıkıntım yoktur yani. E ama saçımın yarısı ağarmış, yaşım on dört. E genetiktir. Genetiktir. Burada şunu söylüyorum. Saçınız tek tük ağarmaya başladıysa, bakın bunu yapın, evelallah sonucu alırsınız. Düzenli yapacaksınız ama. Çörek otu yağı.
Çörek otu yağı.
Soğuk pres. Efendim soğuk presini bulamıyorum. Tamam. üç çay kaşığı çörek otu tohumunu havanda ezeceksiniz ve bunu birkaç yudum suyla tüketeceksiniz. Sakın ha öyle çiğnerim ağzımda olmaz. İyice ezeceksiniz onu. Yutarsanız da hiçbir faydası yok.
Bu arada çörek otu yağında da hile yapılabiliyor değil mi hocam?
Of neler var. Bakın soğuk pres dememin özellikle sebebi odur. Çünkü bunu kavuruyorlar. Kavurduğunuz zaman tohumları oksitliyorsunuz, hiçbir faydası yok. Adı çörek otu yağı. Yanlış. Soğuk preslenecek. Hiç ısıl işleme tabi tutulmadan.
Taze sıkılmış tabiri caizse değil mi hocam?
Evet.